Bugünkü videoda Roblox Brookhaven'daki gizli yerleri size göstereceğim.
Gök bilimi demek. Evrenle ilgili bilinmeyenleri araştıran bilim dalı.
Şu halime bakar mısınız?
Astroloji ve burç saçmalığıyla hiçbir ilgisi yok.
Dinozor oldum sözde.
Tamam tamam astronomi olsun.
Neyse ben bu kılıktan çıkayım ve gideceğimiz yere hemen ışınlanayım.
Çocuklar, Lamia gruba yeni bir soluk katacak. Tarzımızı zengin.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik.
Neyin var Mark? Hala Lamia mı?
Auto Shop.
Evet.
Bu yeni gelen güncelleme de geldi.
Birbirini tamamlamak orkestral oluyor da gerçek hayatta ne yazık ki olmuyor maestro.
İtfaiye salonu, itfaiye işte itfaiye merkezinin yanında.
Yanlış.
Sözde burası bir
Hayatta müzik gibidir. Müzikteki her şey gerçek hayatta da geçerli.
Görünüşe göre Lamia bu grubun istisnası efendim.
şuradaki düğmelere basıyorum çalışmıyor.
İnanılmaz biri ve çok değerli ama bir hip hop atışmasını kazanmak için ya şarkı söylemeli ya klavye çalmalı ya da plağı uygun şekilde cızırdatmalısınız.
Sözde burası arkadaşlar. Neymiş? Araba şeyiymiş. Yani böyle sanki bak dışarıdan bakalım normal araba yıkatıcı, e, motor falan satın alıcı şeyler diyorlarmış.
Olabilir tabii ama Lamia'nın senin gibi klavye çalmasını veya Leon gibi pikap kullanmasını bekleyemezsin. Yani bu bir flütçüden keman çalmasını istemeye benzer evlat.
Şurada bir perde var, görüyorsunuz, part yazıyor. Evet, girdik oraya.
Lamia'nın eşsiz özelliğini bulman gerek.
Şimdi böyle bir yer var. Sözde burası normal bir yer değil mi?
Hiç kimsede olmayan özelliği.
Sözde yani öyle.
Birbirini tamamlamak bu demek.
Şimdi
Az önce bana müthiş bir fikir verdiniz. Hı? <laughs> Kimse bana kıyafet molası olacağından söz etmemişti.
olmadı mı?
Her büyük hip hop grubunun kendine özgü bir dansı var.
Her neyse, olmadıysa da olmadı artık. Şurada bir görüyorsunuz bir temizlik sopası var şurada.
Seyirci buna bayılır. Biz üçümüz dans edemiyoruz ama Lamia yıllardır ediyor. Yani grupta dans edecek.
Evet, şimdi o, oraya tıklayacağız.
Ben yıllardır baleye gidiyorum ama hiç sevmiyorum. Sadece annemi mutlu etmek için gidiyorum, o kadar.
Tamam işte, bu sefer de bizi mutlu edeceksin.
Ama olmadı. Heh.
Hadi Lamia, dans pistinin tozunu attır.
Şurayı, evet, oraya basıyoruz, tıklıyoruz. Durun bir dakika, geliyorum. Evet arkadaşlar, zaten az önce de kırmızı
Hı, fazla katılmaya zorlamamalıydım.
Sen beni zorlamadın.
ile çizdiğim yer, yani şurası.
Ben kendi isteğimle katıldım.
İşte şu sarı ve paspas olan yer.
Sadece atışma için olsa bile ninjaların üyesi olmak hoşuma gitti.
Bizden olman için hip hop yapmana gerek yok.
Buraya açıyorum. Böyle iki, dur şuradan çıkalım, tekrar basacağım, size göstereceğim.
Sen dünyanın en iyi menajerisin. Sensiz hiçbir şey yapamazdık. Yine de kötü oldu.
Şöyle şuraya iki kere falan basıyorsunuz.
Asla büyük bir müzisyen olamayacağım.
Kapandı şu an. Açı iki üç kere basıyorsunuz. Ne?
John'un dediği gibi grubuma zenginlik katamadım.
Evet, şu an açıldı. Şimdi burada bir merdiven var. Hadi hemen aşağı inelim.
Moralini bozma. Bazen büyük keşifler büyük başarısızlıklardan doğar.
Hop.
on sekizinci yüzyılda astrofizikçi John Cooke da aynı şey olmuş.
İşte burası bir mafya babası evleri. Şu koltuğa bakar mısınız?
Teleskopu temizledikten sonra yanlışlıkla lensleri ters takmış.
Yani ben pek burayı değil de diğer mafya evini daha iyi.
Bir düşünsene, bütün evren baş aşağı dönüyormuş.
Çünkü orada kamera var ve böyle oturduğunda kameralara gidebiliyorsunuz.
Canı sıkılmış.
Burada böyle
Ama sonra Başak takım yıldızını keşfetmiş.
Ha?
silahlar falan var.
Kitaplar der ki sokağa fırlayıp bağırmış.
Burada bakayım bir şey var mı?
İşte buldum.
İşte buldum. Sen John Cook'u biliyor musun?
Hiç duymadım. Ama ninjalara katılabileceğin eşsiz özelliği buldum.
Şurada bir silahlar falan var.
Fakat önce ve Prey'in bulmalıyız.
Kameralar var sözde.
Çünkü atışma başlamak üzere. Ha?
Işık var.
Gel hadi.
Kapattım. Dur açayım. Gelenler için karanlık olmasın. Şimdi buradan tekrar merdivenden çıkıyoruz.
İyi ama balistik ninjalar nerede kaldı?
Ve şurada bir yeşil düğme var. Oraya çıkıp basıyoruz. Evet, burası gizli bir yerlerden biriydi. Şimdi diğer gizli yere ışınlanalım.
Ninjalar ortada olmadığına göre
Evet arkadaşlar, dur gözükmedi. Evet, böyle. Yeni gelen evlerden birisi de bu. Mağara evi diyorum ben buna kendimce. Şimdi bu eve giriyoruz. Bu evde size bir şey göstereceğim. Aşağı inelim. İndik. Şurada bir televizyon var. Koltuklar falan var, görüyorsunuz. Bu televizyonun arkasını genel olarak küçülerek girseniz daha iyi gidersiniz. Çünkü büyük olunca giremiyor. Burada bir sarı şey var. Sarı bir buton var. Siz zaten görüyorsunuz, ben ne olur ne olmaz turuncuyla işaretledim şu sarı butonu.
Bir dakika. Ay. Evet işte az önce işaretlediğim şu sarı yer. Oraya tıklıyoruz. Ay yine mi boya oldu ya?
Camianın bilgisinden
Ben boyadan çıkayım. Şu sarı yer işte, oraya tıklayacağız.
Yani göz...
Ve şimdi o düğmeye basıyoruz. Şu an bastım ve delik açıldı. İşte burada böyle gizli kutu falan var. Paralar var, altınlar var. İngilizcem yok. O yüzden bunları okuyamıyorum. Okuyorum ama anlamıyorum. Weapons ne demek bilmiyorum. İşte sonra yine televizyon arkasından buraya gelebilirsiniz. Bu mağara evin gizli şeyi. Ben mağara ev diyorum burada. Siz istediğini diyebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci gizli yerimize de gidelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada Brookhaven Bank, Rockstar ve yanında da Cleaners diye bir yer var. Şimdi biz bu Cleaners'e giriyoruz. Eminim bunu birçoğunuz biliyordur. Doğruyu söylemek gerekirse birçoğunuz biliyordur. Hop atladık ve burada bir ne var? Lamba var. Lambayı da işaretleyelim, işaretleyelim. Evet, şimdi lambayı işaretliyorum. Böyle şu boyuyorum şu an lambayı turuncu. İşte o lambayı. Lambadaki boyayı söküp hemen geliyorum.
Tasarrufu yapmak anlamına gelmektedir.
Evet, şimdi oraya basıyoruz lambaya. Tam ışık verdiği yere basın ki daha iyi olur.
Bence de çok ilginç dönüştüratör. Bak bir tane daha ilginç bilgi var.
Şu an basmaya çalışıyorum.
Onu da okuyayım sana.
Heh, açıldı. İşte bir gizli geçit daha.
Amerika'da saat iki buçuk milyon plastik şişe atılmaktadır.
Burası da hırsızların, mafya babalarının gizli geçidi.
Ve bu şişelerin doğada çözülmesi beş yüz yıl almaktadır.
Ama burada kameralar var. Şöyle clear cam açalım.
Ayrıca yine Amerika'da her yıl çöpe atılan şişeler üç ucu eklenseymiş aya yirmi kez gidip dönebiliyormuş.
Her yere bakabiliyorsunuz. Eminim az önce de dediğim gibi burayı birçoğunuz biliyordur. Bir tek oyuna yeni gelmeyenler o kadar, yeni girenler biliyordur, bilmiyordur.
Evet, o şişelerin üstünde aya kadar gidebilirsin dönüştüratör.
Neyse ben yeni yeni gizli yerimize ışınlanıp hemen geliyorum.
Gerçi o zaman adın dönüştüratör. Motoru yok, direksiyonu yok.
Evet arkadaşlar, şimdi hospital yani hastaneye geldik.
Binersin üstüne dört teker gider.
Hastaneye gireceğiz.
Dengede duramayıp dikkat etmeyen küt diye yere düşer.
Girelim. Şuradan. Burada ben bu taraftan değil bu taraftan giriyorum.
Motoru yok, direksiyonu yok. Binersin üstüne dört teker gider.
Çünkü burada bir X-ray var.
Yani bu bir araç ama motoru yok.
Yani işte böyle kemik çekme.
Dengede durmak gerekiyor dört tekerli bir aracın üzerinde.
İşte bunun şu kemik var ya.
Aa, tamam.
Aslında giriyoruz.
Dönüştüratör kaykay bu.
Küçük olduğumuz için kolaylıkla girebiliriz. Ve ops.
Evet, bilmişim. Bilmecenin cevabı kaykay.
İşte geldiğimiz yere bakın.
Peki kaykay mı çekmecem nerede acaba?
Eminim bunu biliyorsunuzdur. Şimdi bunu böyle tutuyorsunuz ve aşağıdaki mavi masanın altında mavi bir şey var.
Tamam. Galiba arkadaydı. Hmm, umarım kendi kendine kayıp gitmemiştir kaykay.
Görüyor musunuz? Şöyle.
Ha bak işte şurada.
Ona basmaya çalışıyorsunuz ve geldiğimiz yere bakar mısınız?
Tamam. İşte kaykay çekmecem de burada. Açıyorum şimdi bakalım içinde ne var.
Bakın şuraya.
Aa, mıknatıs.
Yani burada pek bir şey yok yani, boş geliriz. Sanki uçuyoruz.
E biz çarpışmayan araba yapacaktık. Sen bana mıknatıs verdin.
Nasıl ya? Burası nasıl bir yer acaba?
Mıknatıs birbirini çeker.
Her neyse arkadaşlar.
Arabalarım da tam tersi birbirini çeker ve çarpışır.
Şimdi diğer yerimize ışınlanıp geliyorum.
Nasıl olacak?
Yani buradan burada pek fazla bir şey yok yani. Eğlencesiz bir yer.
Ha, bir ve
Evet arkadaşlar, şimdi buraya ışınlandım ve buradan sizi bir yere götür.
bir de iki kısa, iki de Parça. Bunları da katlıyorum sevgili arkadaşım.
Hop. Çıkıyoruz şimdi, buradaydık. Geldik buraya. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz.
Tamam. Dört tane gri karton ve beyaz maket kartonları. Uygun parçayı
Ve burada bir yol var. Yolun karşısına geçiyoruz böyle. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada yeşil bir şey var. Böyle hani havalandırma var ya şurada.
Şimdi parçalarım ayrıştı.
Şimdi göstereceğim size havalandırmayı.
Bunları birleştirmek istiyorum. Sürüyorum.
Ay donduk.
Şimdi sevgili arkadaşım iki tane kısa kenar kaldı. Bu iki kısa kenarın yapıştırıcı sürülecek tarafına boydan boya yapıştırıcı sürmeme gerek yok çünkü orta kısım zaten kartona denk geleceği için üstte kalacak.
Böyle burada havalandırma var. Gözükmüyor.
Yani yapıştırıcı temas etmeyecek.
Nasıl ya? Bunun üstü nerede?
O yüzden sadece bu iki uç tarafa sürsem yetecek.
Uçmuş diyeceğim. Aha da oradaymış. Havalandırma galiba bunlar. Burada Roblox'un şantel elektrik devresi var. Ve bunun anahtarı bildiğim kadarıyla çantada da değil.
Sıra mıknatıslarda. İşte mıknatıslarım.
Şimdi şöyle başka çantadaki kartlarla deneyelim mi?
Büyük, dört tane de küçük mıknatıs seçmem gerekiyor.
Şu maviyle deneyelim.
Şimdi
Bunun bildiğim kadarıyla e, anahtarı kartı gizli bir yerdeymiş.
bunlar bak çekti.
Şimdi ben bunu deneyeceğim.
Bir tanesini çeviriyorum.
Olmadı.
Evet, artık birbirlerine bakan bu birbirlerini itiyorlar.
Şimdi biz bunun kartın nerede olduğunu biliyoruz. Şimdi gidip onu oradan alacağım geliyorum hemen.
Çünkü aynı tarafta.
Size de göstereceğim nerede olduğunu.
Tamam. Çeviriyorum. Ha, çift taraflı bandım var benim.
Evet, karakola geldim çünkü bunun gizli yeri karakolda.
Nerede? Ha, çift taraflı bant. İşte burada çok işe yarayabilir bu malzeme.
Şimdi
Bundan bir parça alıyorum.
şöyle ekranı getirelim. Şimdi bu ya buradan ya da oradan istediğiniz yerden girebilirsiniz. Ben buradan gireceğim daha kolay olacağı için.
Arabanın önüne yapıştırıyorum. Sonra bandın yan ucunu kaldırıyorum.
Havalandırmaya çıkacağız şimdi. Şuradaki havalandırmayı eminim herkes biliyor yani.
İşte şu anda yapışkan.
Bilmeyen de ne bileyim yani ben şimdi.
Bir tane büyük mıknatısını arabanın önüne yapıştırıyorum.
Bir dakika, boyum uzaması lazım çünkü burada öyle geçemem, çok küçüğüm.
Heh. İşte yapıştı.
Ana geçtim işte.
Şimdi ikinci arabamı aldım.
Şimdi vallahi geçtim. Neyse.
İkinci arabama da
Şimdi burada havalandırma var. Bu havalandırmayı da biliyorsunuz. Bu havalandırma hırsızların kaçması için.
çift taraflı bant yapıştırıyorum.
Ve şu havalandırmanın şu duvara da bir şey var. O duvarında bir yol var. Şimdi biz oraya gitmeye çalışıyoruz.
İşte aynı bu.
Böyle. Girdim mi yola? Giremedim.
Tamam. Önüne büyük mıknatısı yapıştırdım.
Gizli bir geçit var. O anahtarın geçidine.
Kalan mıknatıslarımı da arabanın diğer kenarlarına yapıştırabilirim.
Şu an gitmeye çalışıyorum. Gidemiyorum. Gizli geçidin beni içine çekmesini bekliyorum. Girdim. Bir dakika. Şimdi bakın tam şurada gizli geçit.
İşte dört tarafımda mıknatıs var sevgili arkadaşım.
Hop. Girdik şu an.
Şimdi artık çarpışmayan arabalarımla oynayabilirim.
Uzun bir siyah koridor var bekliyor galiba. İçine çek, içine girdik şu an gizli geçidin.
Çarpışamıyorlar.
Uzun bir koridora gittik.
Çarpışamayan arabalar çok güzel.
Siyah olduğu için hiçbir şey gözükmüyor.
Birbirini itiyor iki tane araba.
Çıkmışım.
Birbirlerini iten arabalar yaptım. Peki bu projeyi nasıl yaptım sevgili arkadaşım?
Dedim ya siyah diye hiçbir şey gözükmüyor.
Gel istersen sana bir daha anlatayım.
Şimdi bir yine tekrar gireceğim.
Maket Kartonunu renkli kartonla kapladım. Kenarlar için ince maket kartonlarını da kapladım.
Çok uzaklaştım.
Kartonlarımı bir kenarından katlayarak yapıştırma payı yaptım. Ve zeminin dört köşesine yapıştırdım. Arabalarımın her ikisinin de dört tarafına aynı kutupları gösteren mıknatıslar yapıştırdım.
Heh, girdik. Aha, geldik. Şimdi burada şuraya kapıyı çizeyim ben.
Ve çarpışmayan arabalarımı tamamladım. Projemi göstermeden önce benden yeni şarkı istiyorsun.
Evet, şurada raflar var görüyorsunuz. Kapı da burada. Tam rafın yanında.
İstediğin özel bir şarkı var mı Müster Atar?
Şu an çekileyim şuradan. Evet, kapı da tam orada. Rafın şu raf şu rafın yanında.
Geri dönüşümle ilgili bir Evet.
Burada kapı.
Bugün
Evet, şimdi gösterdim kapıyı şu rafın yanında. Bakın şu an daha net. Evet, şu an daha net oldu. Süpermiş. Böyle geldik buradan. Her neyse şurayı gösterdim zaten, çizdim. Burası gizli geçit. Ben de ilk başlarda net olmuş. Şimdi burada çekmece var. Bu çekmecenin arkasında bir mavi şey var. Görüyor musunuz? Şöyle geçmeye çalışıyorum. Geçtim galiba. Mavi şey var. Bu işte oranın anahtarı. Aldık. Aldık vallahi aldık üç tane. Şimdi kapı daha net gözüküyordu. Ve bu yüzden daha iyi çıkabiliyorum. Süper bir şeymiş aga bu. Yine döndüm dolaştım aynı yere geldim. Buradan giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Anahtarı aldık ve şimdi koymamız gereken yere gidiyoruz. Işınlanıyorum oraya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ee, ben bakalım nasıl bir yermiş. Şimdi diyorlardı ki şantel mantel elektrik devresi, yani bence pek ihtiyacınız olduğunda girersiniz. Giriyorum. Of, açıldı. Böyle mi yer mi ya? Bunlar ne? Bu ne? Mavi mavi. Hmm. Tavana falan bakalım, belki bir şey vardır. Buradan da bir kez geç falan filan. Burada sanki bir şey mi var? Yok. Evet, neyse buradan da çıkalım. İhtiyacınız olduğu zaman girersiniz arkadaşlar. Bu arada bildi- sizin bildiğiniz gizli yerler falan varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Alttan kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve diğer videoda görüşmek üzere. <laughs> Abi ben ne yaptım şimdi, ne oldu yani? Şurada video kapanışı yapıyorum. Bir dakika durar mısın? Evet, bu arada sizin de bildiğiniz gizli geçitler falan varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmasın. Görüşmek üzere.